يا لطيفا لم تزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل باللطف قد عودتنا يا رب آمن خوفنا.
Yaşayamıyor. Şeye giriyor. Çünkü hayatları yani bir sona doğru gidiyor. Bunlar ölüm ve ölüm ötesine inanmayan kimselerdir. Onun için tesellisi mümkün olmayan sıkıntı var üzerlerinde. Şimdi mümin imanının gereği efendim ölümü kerih görmez. Ölümden ötesine inanan adam efendim ümidi vardır. Ki Cenab-ı Hak biz ne kadar günahkar olsak da rahmetiyle bizi bağışlayacak. Yani bizi cehenneme atsa bile ki Cenab-ı Peygamber zerre kadar imanı olan cehennemde kalmaz buyurdu. Nitekim zerre kadar kibri olan da cennete girmez buyurdu. Öyle olduğu vakitte bu insanlar ölümü bitirim saydıkları için müthiş bir sıkıntının içindedirler. Öyle olduğu vakit ne yapacak o insanlar? Hap, hap kullanacak, kendini uyuşturacak, aklı çalışmasın, fikri çalışmasın diyecek, düşünmesin, düşünmesin. Düşündüğü vakitte çıldıracak onu. E bu haplardan bir parça teskin olan, haplar olmasa bütün insanlar çıldırır. Manevi şifası iman.
İman.
İman. İnan, inandığı vakitte kurtulacak.